그냥 이런 거 아니야?
근데 저거는 박자를 맞출 수 없지 않아?
근데 엇박으로 맞춰야 돼.
뭐 어떻게 맞춰?
아, 곡을 부를 수가 없네요.
엇박종박 엇박종박 이렇게 되는 거야.
Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sakince Namjoon'un saçına bakın ve yerinde olmak istediğimiz Jungkook'un o saçlarla oynayışına.
김남준, you look cute.
남준이 여기서 앞머리만 살짝 좀 머리 완성.
이 댓글이
Bangtan Beyler yine hiç olmayacak zamanda canlı yayın açtılar ve birçok şeyden, özellikle de konserde olacak olanlardan bahsettiler. Birçok spoiler yedik gibi. Konser için çok çalışıyorlarmış. Sabahın sekizinden beri hem de. Devamlı pratik yapıyorlarmış. Yoongi'nin son zamanlarda yaptıkları ortada. Kendisi son zamanlarda çok aktifmiş. Şarkı üretiyormuş, egzersiz yapıyormuş ve golf oynuyormuş. Çocuklar da bu kadar aktifliğin arasında ne ara çalışıp şarkı sözü yazabildiğine şaşırıyorlarmış. Üstüne yapışan uykucu teriminin aksine onun ne kadar çalışkan ve üretken olduğunu biliyoruz. Yorgunluktan dolayı bulduğu birkaç saatlik boşlukta uyumaya çalışması kadar normal bir durum yok. Onunla ve üyelerle gurur duyuyorum. Jungkook'un onun golf oynayışını taklit edişine de bakın.
윤기!
Günün bilgisi sorulduğunda Jungkook geçen et yerken azı dişini kırdığını ama henüz dişçiye gidemediğini söylemiş. Nasıl bir etse artık o, yavrumun dişini kırmış. Jimin Bey'in bilgisi bugün kahve içmesiymiş. Kahve önemli tabii. Jin bugünlerde egzersiz yapıyormuş ve vücudunun fotoğrafını çekip grup sohbetine atıyormuş. Namjoon bu resimler için onlar neredeyse bir çağdaş sanat eseri gibi derken Jimin ise aynada fotoğrafını çekiyor fakat sadece kolunu görebiliyoruz. Gönderirken nereye bakmamızı istiyorsun diye isyan etti. Seokjin üyelere bile tam göstermiyorsa kaslarını, gelecek felaketi siz düşünün artık. Yayında birbirlerinin kaslarını nasıl da ellediklerini gördünüz mü? Yandık biz yandık. Oluyor mu şimdi bu kedinin ciğere baktığı gibi baktırıyorsunuz bizi? Ayıp ayıp. Taeyeon Eternals'ta Friends'in O S T olacağını doğruladı Army. Bahsederken de millet, Jimin'in şarkısı da Eternals'ta olacak dedi. Jimin de gerçi bu doğru mu diye sordu. Bundan gerçekten haberleri yok. Bizden öğrenmişler. Yoongi bunu neden duymadık dedi. Namjoon da bununla ilgili haberler vardı diye cevap verdi. Şarkı hakları kendisine olan Jimin'in böyle büyük bir olaydan haberinin olmaması çok tuhaf. Ne yani, ona danışılmadan mı bu işbirliği kabul edildi? Şirket en azından böyle şeylerden sanatçısını haberdar etmeli bence. Neyse, çocukların bütün dikkatleri bu konserde. Jin konser için şarkı listesinin çok dolu olduğunu ve gerçekten Bangtan Sonyeondan'ı temsil ettiğini söylerken Yoongi de bir sürü heyecan verici şarkıyla dolu olduğunu söyledi. Tam adına yarışır bir konser bizi bekliyor. Yalnız öyle bir konuşma geçti ki anlamakta güçlük çektim. Konserde çok sürpriz varmış. Çok büyük şeyler hazırlamışlar ve konuştuklarına bakılırsa Enhypen ve T X T grupları da bu konserde sahne alacak. Çünkü Taeyeon kalabalık olacağız dedikten sonra Namjoon da tabii ki misafirlerimiz yok. Enhypen ve T X T çıkıp birkaç şarkı söylemeyecek dedi.
Siz şimdi bundan ne anladınız? Spoiler kralı bizi mi kekliyor acaba? Gerçi Jimin'e bakılınca spoiler verdikleri çok belli. Çocuğum kendini saklıyor çaresizce. Görünüşe göre farklı bir konser olacak. Jin ve Taehyung hani konser başında ve şarkılar arasında çıkan özel videolar var ya, hah işte bu gelecek konserdeki videoların şu ana kadarki en iyi olduğunu söylediler. Geçen gelen tanıtım videosundan belli zaten neyle karşı karşıya olduğumuz. Aslında konser mekanını bir kere değil birkaç kere kiralamayı denemişler. Yoongi de aslında bu konserden başka bir şey planladıklarını söylemiş ama durum yüzünden gerçekleşememiş. Çok merak ettim, acaba ne yapacaklardı? Konser için tavsiye de var tavşandan. Jungkook bizlere konser sırasında evdeyken ses çıkarmadan nasıl zıplanacağını gösterdi. Tabii biz Hindi Army olarak kaçak link peşinde koşarken ve kapanan linkler sonucu sinirden zıplarken fazla ses çıkarmamak için kullanabiliriz bunu, ne dersiniz? Çocuklar bu konserin son online konser olmasını diliyor. Bundan böyle offline konser verip Army'yi görmeyi diliyorlar. Umarım dilekleri gerçek olur da bu son online konser olur. Evet, elimden geldiğince boş bir vakit bulup size biraz özet geçmek istedim yayın hakkında. Çevirisi gelince izleriz yine. Sizin düşüncelerinizi bekliyorum ve sizi morluyorum Army.